Dağ gibiydin ardımızda, sen vardın hep yanımızda. Dağ gibiydin ardımızda, sen vardın hep yanımızda. Gece gündüz duamızda, sen varsın şimdi ey babam. Gece gündüz duamızda, sen varsın şimdi ey babam. Babam hadi uyansana, sen evlada sarılsana. Babam hadi uyansana, evladına sarılsana. Sensiz dünyam zindan olmuş, dünyamı aydınlatsana. Dünyamı aydınlatsana hoy. Babam hani sen gittin, gittin bizi terk ettin. Babam hani sen gittin, gittin bizi terk ettin.
Bugün babalar günüymüş babam. Yine sana sarılamadım, öpemedim. Bugün bayrammış babam ve ben yine öpemedim ellerini, sarılamadım sana. Herkes babasına sarılırken ben köşelerde gizli gizli seyrettim. Durduramadım gözyaşlarımı. Nasıl da kıskandım onları bir bilsen babam. Bir bilsen, sanki yüreğimi avuçlayıp sıktılar. Sanki şu ruhumu kabzettiler. Şimdi sen yoksun yanımda, yoksun babam. Aldılar götürdüler seni benden. Koydular o kara toprağa. Gözüm daldı bir ara mezar taşına. İsmini okuyunca çok zoruma gitti. Toprağını açasım geldi babam. Toprağını açasım geldi. Gözyaşlarımı bir türlü kurutamadım. Bugün de ağladım, yarın da ağlayacağım babam. Bugün babalar günüymüş babam. Yine sana sarılamadım, öpemedim. Hayır duanı alamadım. Bu yürek, bu yürek her şeye dayanıyor da sensizliğe bir türlü dayanamıyor babam. Nasıl anlatsam ki sana, içimde bir yer var. Seni düşündükçe orası çok acıyor. Çok acıyor babam. Kalk babam kalk. Kalk da şu garip yavruna bir bak. Seni çok özledim. Durduramadım gözyaşlarımı, durduramadım babam. Bu babalar gününde de ağladım. Bu babalar gününde de ağladım babam. Rabbim bütün babasını kaybetmiş herkese rahmetiyle muamele eylesin. Mekanlarını cennet eylesin inşallah. Geride kalan babalarımıza da sağlık, afiyet versin. Onların kadrini, kıymetini bilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Babam derdi ki yavrum, küçüğü küçümseme. Küçücük bir darbeden kalp kırılır mı deme. Orman nasıl yanarsa bir kibriti çakmakla, hayırlar da kül olur bil ki başa kalkmakla. Babam derdi ki yavrum, kibir şeytana hastır. Şeytanla dost olanın akibeti iflastır. Dünya hiçbir zaman hırs olarak doyurmaz. Yedikçe aç kalırsın. Eğer kibirde yükselirsen kabirde alçalırsın.
Babam derdi ki yavrum, çürük tahta boyanmaz. Boyansa da sıratta ilk adıma dayanmaz. Bil ki o gün ameller karşımızda duracak. Önce kendi nefsimiz bizden hesap soracak. Babam derdi ki yavrum, dostun postuna kanmayasın. Allah'tan başka kimseye güvenip de yaslanmayasın. Var gününde sevilir, el üstünde olursun. Dar gününde kendini yapayalnız bulursun. Babam derdi ki yavrum, öfke kanla beslenir. Şeytan Ademoğluna öldür diye seslenir. Vehimler, vesveseler öfkeye katran döker. Şeytan ancak eûzü besmeleyle diz çöker. Babam derdi ki yavrum, kimseye sır yükleme. Hiç kimseden sınırsız bir sadakat bekleme. İnsan pervane gibi rüzgar bulunca döner, gündüz diyor fener kesilir, gece olunca söner. Babam derdi ki yavrum, şükredip duruyorum. Aç gözlü insanlara hep şunu soruyorum. Bir avuç kara toprak, üç metre kefen için cehenneme bu kadar ısrarla, bu kadar çok talep niçin? Babam derdi ki yavrum, insanoğlu savrulur. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Makam, mevki, para, pul insan olmaya yetmez. Eğer bir insanda irfan yoksa cesedi beş para etmez. Babam derdi ki yavrum, borç insana bir tasmadır. Kölelik fermanına hem de mühür basmadır. Faizin güler yüzlü maskesine aldanma. O şeytan sarmalına düşenler kurtulur, sakın ha böyle sanma. Babam derdi ki yavrum, insanoğlu nankördür. Herkes de kusur görür, kendi nefsine kördür. O kas katı kalbini tarife taşlar yetmez. Allah affeder ama kullar insanoğlu affetmez. Babam derdi ki yavrum, diplomalı cahiller, Kur'an'a kin üreten bir zümreye dahiller. Hiçbiri kurtulamaz girdiği dar kafesten ve hiçbiri utanmaz tükettiği nefesten. Babam derdi ki yavrum, ölüm herkese yakın. Onunla arkadaş ol, kaçmaya kalkma sakın. Ölümle barışırsan ömürle barışırsın. Yoksa her türlü şerde vallahi şeytanla yarışırsın. Babam derdi ki yavrum, Rabbinedir dönüşün.
Huzuruna çıkacak yüzün var mı? Bir düşün. Sırattan geçmek için iki kanat gerekli. Biri Kur'an, bir de düşünmektir sürekli.